Evet, devam ediyoruz fintech dünyasında. Artık fintech'in geleceği de aslında yapay zeka ile şekilleniyor her alanda olduğu gibi. Dolayısıyla da yapay zekayı çok daha iyi anlamamız gerekiyor ve e, bu işi çok iyi anlayan ve hatta bunu iş modeline de döken çok değerli bir isim Doktor Esra Ulaşan. Stüdyomuzda Magnus kurucu ortağı ve C E O'su olarak görev yapıyorsunuz. Teknolojinin olduğu alanda kadın istihdamını ve kadın yöneticilerin ne kadar çoğunlukta olduğunu gördükçe e, çok mutlu oluyoruz. Yani o erkeğin biraz bilek gücü biraz herhalde hizmet sektöründe geçiyor ama gerçekten teknoloji alanında kadınlarımız çok yoğun çalışıyor sanırım.
Evet öyle yani son dönemlerde özellikle bu teknolojilerde kadın istihdamı çok artmaya başladı. Daha da önümüzdeki dönemde artacak gibi görünüyor.
Artacak değil mi? Şimdi ben e, az önce sevgili Zeynep Çelik'le birlikte konuştuğum zaman aslında yapay zekanın doğuşunu bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz elli altı senesi olarak sitenizde de görmüş oldum. Aslında orada bakıldığında bilgisayar ve zeka arasındaki ilişki kurma noktasında değil mi? Herhalde yapay zekada ortaya çıkmış oldu. Ancak biz daha çok sanki böyle pandemiyle birlikte yapay zeka bir anda hayatımıza girdi gibi duruyor. Ee, biraz yapay zekayı anlatabilir misiniz? Yani bizim anladığımızdan farklı bir şeyden mi bahsediyoruz aslında?
Hı hı. E, yapay zeka aslında insan zekasını e, bilgisayar bilimleriyle modelleyebilen, e, modellemeye çalışan bir terim olarak tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Mesela G P T'yi biz e, tabii pandemiyle birlikte ChatGPT ile herkes tanıdı ama daha öncesinde mesela ilk G P T'nin çıkışı iki bin on sekiz gibi bir yıl çok basic anlamda çıkan bir e, model.
Hı hı.
İlk uygulaması aslında e, basit sorulara cevap veren bir uygulama şeklindeydi.
Uygulamaydı ve çok da dikkat çekmemişti aslında, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Son dönemde hem e, çok fazla parametreyle train edilmesi hem de e, büyük veri kalıpları içerisindeki aslında G P T'nin yaptığı esas şey veri, e, büyük veri setlerinin dağılımlarını tahmin etmeye çalışmak. Ve e, sizin probleminize yönelik olarak da e, yeni içerikler e, oluşturmaya çalışmak. Bunu nasıl yapıyor? Mevcut, e, örneğin bir e, metin içerisinde e, train ettiğiniz e, bir algoritmayı ve e, bunun dağılımını e, öğrendiniz ve yeni e, gelen verilerde e, siz bu dağılıma uygun bir şekilde, probleminizi çözecek şekilde e, benzer içerikler ya da e, tamamıyla yeni içerikler üretmenizi sağlayan bir teknoloji.
Üretmenizi sağ. Evet, as Evet, yani aslında bütün bildiğimiz şeyleri biz internete değil mi kaydettik.
Dolayısıyla daha akıllı hale geldi.
Kaydettikten sonra da artık aklımız da yetmiyor. Birden fazla konuda herhalde karar alabilmek adına jeostratejik akıl olarak da herhalde yapay zeka bu o anlamda çok çok önemli. Bir genel yapay zekadan bahsediliyor Esra Hanım. Yani şu anda kullanmış olduğumuz internet gibi bir genel yapay zekanın da gelecekte e, ortaya çıkacağı söyleniyor. Kimine göre iki bin yirmi altı senesinde, kimine göre ise iki bin otuzdan sonra. Bu tam anlamıyla sizce dünyada neleri değiştirmiş olacak?
Bu oldukça e, ya aslında her sektörü dönüştürecek bir şey. Yani aynı sanayi devrimindeki e, karşılaştığımız bir süreçle benzer bir süreci burada e, deneyimliyor olacağız. E, şu anda e, hani e, çok şey tartışılıyor. Mesela insanların yerini alacak mı yapay zeka, işimizi kaybedecek miyiz?
Alacak mı, değil mi?
Her sektörü dönüştüreceği gibi e, aslında buna e, bizim de e, şimdiden hazırlıklı olup e, ona uygun şekilde kendimizi dönüştürmemiz, e, yapay zeka teknolojilerine e, işimize entegre ediyor olmamız, hatta bu teknolojilerin içerisine girerek de e, yeni algoritmalarla e, e, sektörümüze her ne iş yapıyorsak katkıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Herhalde yok saymak ya da iş modellerimizin dışında tutmak bizi geriye götürecek bir nokta değil mi? Onunla uyumlaşmaya çalışıp iş modellerimizi oraya aktarmak da çok kıymetli. Bazı şirketlerde görüyorum, özellikle yapay zeka birimleri oluşmaya başladı değil mi? İş modellerini ya da işte hizmetlerini, faaliyetlerini yapay zeka üzerinden nasıl programlayabilirler? Bu da çok çok kıymetli. Şimdi biraz aslında Magnus'u konuşmakta fayda var. Magnus'u siz kurdunuz. Aynı zamanda C E O'su olarak da görev yapıyorsunuz.
Evet.
E, baktığımız zaman aslında Magnus'u birazcık da böyle sanki kamusal anlamda bir e, fayda sağlayan bir e, örgütlenme olarak da görmek gerekiyor herhalde değil mi? Yapay zekayı anlatıyor. Bununla ilgili herhalde e, eğitimlere kadar birçok anlamda hizmetiniz var sanırım.
E, Magnus'u biz e, aynen dört beş yıl önce kurduğumuz bir şirket oldu. E, ben e, kurucu ortağı ve veri bilimcisiyim Magnus'un. E, uzmanlık alanım daha çok e, yapay zeka, büyük veri ve optimizasyon alanına yoğunlaşmış durumda.
Hep bu alanda mı çalıştınız? Yani bir yazılım mühendisliği kökenli misiniz yoksa yapay zeka sonradan mı evrildiniz siz de?
Hı hı. Sonradan evrildim aslında. Ben ekonomi mezunuyum.
Hı hı. Çok enteresan.
Lisansı ekonomi alanında bitirdikten sonra N C State'e e, yatırım yönetiminde yapay zeka algoritmaları üzerine doktoramı tamamladım. Hı hı. Zaten Magnus'un hikayesi de buraya dayanıyor. Oradaki danışmanım Profesör Mehmet Caner'le birlikte e, geliştirdiğimiz özellikle yatırım yönetiminde portföy optimizasyonu üzerine bir e, makine öğrenimi algoritması geliştirerek başladığımız bir serüven oldu Magnus.
Yani aslında sizin e, yapay zekanız daha çok ekonomi ve finans alanında değil mi? Portföy oluşturma, fon oluşturma ve doğru yatırım kararları verebilme noktası.
Evet, evet.
Herhalde finans e, kapitalizmle birlikte inanılmaz bir noktaya geldi ve özellikle işte Main Street, e, Street ile Wall Street arasındaki gap'e baktığımız zaman reel sektörle borsalar değil mi?
Evet, aynen öyle.
Uçurum oldu. Yapay zekayla herhalde bu bambaşka bir noktaya doğru evrilecek sanırım.
Evet, yani e, Amerika'da özellikle hani bunun başını çektiğini e, söyleyebiliriz. E, özellikle hedge fonlar, quantitative trading e, tarafları yapay zeka, machine learning algoritmalarını çok sıklıkla, yoğunlukla kullanıyorlar.
E, biz de Magnus olarak e, sektöre bu anlamda katkı vermeye çalışıyoruz. E, Magnus yapay zeka tabanlı bir yatırım yönetimi platformu. E, evet, aynen.
Platform değil mi?
E, şu an e, portföy yönetim şirketleri, bankalar, e, trading platformları, e, aracı kurumlar gibi, gibi finansal kuruluşlara e, yapay zeka tabanlı yatırım yönetimi hizmeti sunan bir teknoloji sunuyoruz.
E ne avantajı oluyor? Yani bunu kullanıcılar daha çok işte analistler, stratejistler olarak mı kullanıyorlar, yoksa o aracı kurumlar ya da borsa şirketleri kendi yatırımcılarına, yani aslında müşterilerine mi kullandırıyor sizce?
Ya şöyle aslında bizim sektörde üç farklı modelle biz finansal kurumlarla e, çalışma alanı bulduk ve e, e, çok da güzel bir şekilde işbirlikleri devam ediyor. İlk olarak e, trading platformlarına bireysel yatırımcıların kullanımı için e, entegrasyonları gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de e, örneğin Matriks, İdeal Data gibi kurumlarla e, entegre olmuş durumdayız. Burada yaptığımız şey genel olarak ne? E, bireysel kullanıcılar, yatırımcılar e, hazır train edilmiş, e, globalde kabul görmüş e, makine öğrenimi algoritmalarını kullanarak yatırım stratejilerini oluşturup emir iletimlerini gerçekleştirebiliyorlar.
Yani aslında bir robot gibi değil mi? Onun üzerinden sanırım bir işlem stratejisi yapıyorlar.
Aynen öyle.
Bunun e, gözlem ve deney süreci oldu mu sizde Esra Hanım? Yani e, bir yapay zeka ile ilgili bir şey geliştirdiğiniz zaman öncesinde siz trade ediyor musunuz, işlem yapıyor musunuz?
Hı hı. Tabii ki. Yani Magnus'un ilk algoritmasını biz geliştirirken e, Amerika'da zaten train edilmiş ve geliştirilmiş bir algoritma oldu bu. E, uzun süre, yani yaklaşık üç yıl kadar bir süre e, bunun teoremlerini geliştirmek ve matematiksel olarak ispatlamakla geçti. Sonrasında simülasyonlar hem yapay veri üzerinde hem de gerçek piyasalarda e, deneyerek o algoritmanın e, doğruluğunu ve ispatını, performansını ispatlıyorsunuz. Böyle bir süreçten geçiyor e, machine learning algoritması geliştirmek.
Ee, aslında yatırım fonlarına ilgiler de arttı. Portföy yönetim şirketlerinde de bu anlamda yatırım fonları da var ama e, özellikle yapay zekayı sizin e, e, modelinizi kullanan, platformunuzu kullanan e, yatırım fonlarından bahsedebiliyor muyuz Esra Hanım?
Hı hı. Hı hı. Tabii şu an tabii e, globalde de mesela A I powered E T F diye geçerler.
Var değil mi?
E, özellikle e, hedge fonlar ve diğer kurumlar e, bu tarzda E T F'leri son dönemde e, oldukça sayısı artmaya başladı. Türkiye'de de buna benzer bir e, ilgi uyandı son dönemde. Biz Magnus olarak altı tane, şu an Magnus algoritmalarıyla piyasada yönetilen altı tane fon bulunuyor. Bunlardan beş tanesi TEFAS'ta işlem görüyor. Bir tanesi de TEFAS'a kapalı performans odaklı bir fon.
Başarısını söyleyebiliyor musunuz? S P K <laughs> kurallarını e, herhalde burada kısıtlayıcı olabiliyor sanırım değil mi?
Hı hı. Tabii TEFAS'a açık fonlar olduğu için herkes buradan e, gözlemleyebilir fonların performansını.
Açık bakabiliyorlar. Hı hı.
Şu an e, G L G, G L C, G S M, e, e, evet, K I B, N H P, N M G gibi fonları Magnus algoritmalarıyla yönetilen fonlar ve bu fonlar e, aslında çoğu e, hisse senedi seçimine odaklanan e, ve bunun e, aktif olarak yönetimini yapan e, Magnus yapay zeka algoritmalarıyla yönetiliyorlar.
K I B değil mi? K I B, N H P ve N M G. Türk hisse senetleri değil mi? Bu piyasalara bakıyorlar.
Hem yurt dışı hem de yurt içi piyasalarda e, piyasalara odaklanan fonlar ve risk düzeyi yüksek fonlar aslında. G L G örneğin e, son dönemde e, oldukça e, performans olarak kendi kategorisinde genel olarak üst sıralarda yer alıyor. Şu an getiri performansı olarak ikinci sırada mesela. E, son iki yıldır da yönettiğimiz bir fon bu. E, burada çok fazla e, yani e, bu tarz e, fonların e, artmasıyla da birlikte sektörde e, çok fazla güzel getiriler e, aslında elde ediliyor.
Elde edebiliyor.
Bu tamamıyla uyguladığınız algoritma stratejiye bağlı bir şekilde gelişiyor.
E, sizin gibi başka kurumlar var mı bu anlamda, rekabet anlamında? Yani kurumlar kendi içerisinde mi bu yapay zeka algoritmalarını e, geliştiriyorlar, yoksa sizin gibi dışarıdan platformları satın alabiliyorlar mı?
Hı hı. Hı hı. Bizim gibi e, şöyle bizim rakibimiz olan kurumlar var tabii ki.
Hı hı.
Onlar da güzel işler yapıyorlar. Sektöre hepimiz katkıda bulunuyoruz. Ee, biz burada e, aslında birazcık metriklerden bahsetmek lazım. Örneğin bir e, şu an Türkiye'de iki bini aşkın sayıda fon var. E, ve bunları yöneten portföy yönetici sayısı üç yüz yetmiş bir. Yani aslında baktığınızda her bir e, portföy yöneticisi başına yaklaşık altı tane fon e, yönetme hizmeti düşüyor.
O da aslında fazla bir sayı, değil mi? Çok fazla.
Fazla bir sayı. Bir de buna e, bireysel portföy yönetimini dahil ettiğimizde bu sayı otuz beşlere çıkıyor. Yani bu rakam e, sürdürülebilir değil.
Tabii.
Dolayısıyla bu e, noktada e, bu tarz teknolojiler, yapay zeka e, tabanlı algoritmalar e, fon yönetimi tarafında sıklıkla önümüzdeki dönemde kullan-, kullanılmaya devam edecek.
Aslında fon yöneticiliği de başka bir şeye evrilmiş oldu değil mi? Yapay zeka ile ve sizin geliştirmiş olduğunuz modellerle birlikte. Bir miktar S P K'yı da merak ediyorum. Yani aslında sürenin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz Esra Hanım ama S P K'nın bu anlamda duruşu nedir?
Hı hı.
Yani yapay zekaların kullanılmasıyla ilgili bir düzenlemesi var mı?
Hı hı.
Yoksa bu sonuçta yatırım tavsiyesine girmediği için böyle bir modeli herkes S P K kuralları olmadan da kullanabiliyor mu?
Hı hı. Biz genel olarak Magnus olarak e, portföy teorisine, yani finansal teorilerle makine öğrenimi algoritmalarının matematiğini birleştirerek yeni modeller, yeni e, formüller ve yeni algoritmalarla e, hizmet veriyoruz. Bu anlamda tabii normal e, bilgisayar bilimlerinde kullanılan makine öğrenimi algoritmalarını finans piyasalarında kullanmada birazcık daha e, dikkatli olmak gerekiyor. Dolayısıyla Magnus'un en önemli sunduğu değer önerilerinden bir tanesi E, bu algoritmaların performansını matematiksel olarak ispatını e, kanıtlayabildiğimiz, bunları gösterebildiğimiz e, ve zaten getirilerle de e, ortada e, genel olarak fon getirileriyle de.
Gösterebiliriz.
E, S P K'nın da bu anlamda e, şu an mesela altı tane fon e, Magnus algoritmalarıyla yönetiliyor ve bu izahnamelerde yer alıyor.
Yer alıyor değil mi?
Aynen yer alıyor.
Belirtiliyor. Yani aslında fonun izahnamesinde kurum mutlaka belirtiyor aslında.
E, bu evet. Evet, tabii ki onu belirtmek zorundayız. Bu teknolojileri e, kullanarak e, bu şekilde yönetilen fon sayısı önümüzdeki dönemde daha da artacaktır.
Esra Hanım, bu e, sürenin sonuna geldik der yönetmenim ama e, istihdamı da azaltacak bir şey midir sermaye piyasalarında? Hani ben işi tersten sormaya çalışayım.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi aslında belki bir kişi başına çok daha fazla iş yükü olabilecekken aslında fon değil mi, portföy yöneticisi yerine ya da fon yöneticisi yerine bunları idare etmiş oluyor. Dolayısıyla gelecekte sermaye piyasalarında insana daha mı az ihtiyaç duyulacak sizce?
Ya aslında insanın işini kolaylaştıran teknolojiler bunlar. Karar destek mekanizmalarını destekleyen ve bunu hızlandıran, daha hızlı karar almasını, daha büyük veri setlerinin analiz edilmesini sağlayan programlar her sektör dönüşecek yapay zeka karşısında. Dolayısıyla buna karşı koyamayız. Kendimizi dönüştürmek zorundayız. Bu tarz teknolojileri ne teknolojileri dijital portföy yönetimi, hem dijital portföy yönetimine hem bireysel kullanıcılara hem de portföy yöneticilerinin yönettiği fon miktarını daha kolay yönetilebilecek bir seviyeye çekmek için bu tarz teknolojileri entegre etmek zorundayız.
Kesinlikle bu, bu anlamda belki sermaye piyasalarımız da çok daha derinlemesine değil mi? Çok daha büyük hacimlere de ulaşmış olacak.
Evet.
Yani gelecek gerçekten de beni çok heyecanlandırmaya başladı. Özellikle yani her şeyi öğrenen ve süper yapay zekaların olduğu yakın zamanda fon yöneticiliği de herhalde değil mi? Çok başka bir noktaya doğru gelecek.
Evet.
Daha da başarılı, daha da karlı yapay zekaları görmüş olacağız. Esra Hanım, elinize emeğinize sağlık. Gerçekten de fark yaratıyorsunuz ve sermaye piyasalarında da bir dönüşüme de e, ön ayak olmuş oldunuz. Doktor Esra Ulaşan efendim, Magnus kurucu ortağı ve C E O'su ile birlikte konuştuk. Sermaye piyasalarında özellikle yapay zekanın etkilerini efendim. Gelecek hafta tekrar görüşmek temennisiyle.
Papara Fintech dünyasını sundu.